Bu yıl biliyorsunuz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl, yılını kutluyoruz. Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde tüm ülke çapında bu kutlamalar gerçekleştiriliyor. Biz de okul olarak ne yapabiliriz diye bir değerlendirme yaptık. Öğretmen arkadaşlarımızla bir araya gel- geldik. iki üç aşamalı bir kutlama değerlendirmesi yapma kararı aldık. Bunun birinci aşamasını okul konferans salonumuzda Nuriye İlhan hocamızın koordinatörlüğünde öğretmen arkadaşlarımızın çok ciddi üstün gayretleri neticesinde öğrencilerimizle birlikte güzel bir etkinlik, güzel bir e, program tertip ettik. Bu programımız çok çeşitli e, aşamalardan geçerek gerçekleştirilen bir programdı. Burada öğrencilerimizin bir kere bu yüz yıllık süreci öğrenmesini istedik. Burada çekilen sıkıntılar var. Bu, burada bu yüz yıl içerisinde gelişmişlikler var. Sıkıntılar var, problemler var. Yani bir ülkenin yeniden inşası var. Dolayısıyla bu inşa süreci içerisindeki aşamaları arkadaşlarımız bazen görsellerle, bazen anlatılarla, bazen şiirlerle, bazen ilahilerle, bazen de çeşitli anekdotlarla öğrencilerimize anlatma gayreti içerisinde oldular. Bugün de Cumhuriyet'in yüz yıllık serüveni içerisinde yüz farklı nesneyle, belki bunun içerisinde elli altmış yıllık, yetmiş seksen yıllık nesneler var. Bizim milletimizin, toplumumuzun, ülkemizin kullandığı nesneler var. Bu nesnelerin dünden bugüne bir hayat hikayesini anlatmak istediler. Çok da güzel oldu. Öğrencilerimiz çok ilgi gösterdi, velilerimiz ilgi gösterdi. Karşımıza belki yüzün üzerinde, biz yüz diye başladık ama belki yüzün üzerinde nesneler çıktı.
Bu nesnelerin bir kısmı bizim çocukluğumuzda kullandığımız, babalarımızın, dedelerimizin kullandığı nesnelerdi. Bugün artık bunların birçoğunu kullanmıyoruz. Daha modern, daha teknik nesneler devreye girdi. Ama bugünün nesilleri bir ülkenin gelişim sürecini görmesi adına da bu çok önemli, çok kıymetliydi. Bu noktada da Nuriye Hanım e, bir koordinatörlük yaptı. Öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle büyük bir gayret sarf ettiler. Ve bu e, nesne e, birikimini bugün sergiliyoruz. E, bunun üçüncü aşaması da tabii yirmi dokuz Ekim'i tüm ülke olarak pazar günü kutlayacağız. Pazartesi günü de yine tüm okulumuzun katıldığı üçüncü aşama etkinliğini gerçekleştirerek Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılını hep birlikte bu şekilde idrak etmiş olacağız. Bu arada sizin aracılığınızla tüm ülkemize bu yüzyıllık süreç hayırlı uğurlu olsun, kutlu olsun. Nice yüzyılları, nice bin yılları hep birlikte yaşamayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Biz bunun kıymetini, değerini yaşayarak, görerek öğrendik, ülke olarak da öğrendik. Dolayısıyla öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle bu farkındalığı oluşturmanın da gayreti içerisinde olduk.
Biz e, bu projeye başlarken şunu düşündük. Cumhuriyet'te kullanılan, Cumhuriyet tarihi boyunca kullanılan nesnelerin her birinin yaşanmışlıkları var. Her birinin bir hikayesi var. Ve bu hikayeler bizi aslında geleceğe taşır diye düşündük. Buradan yola çıktık. E, bu eşyaları, bu yaşanmışlıkları çocuklarımıza aktarmak, onların da yaşadıklarını nesillerine, gelecek nesillere aktarması açısından yaptığımız serginin önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, bu anlamda bize yardımcı olan Sayın Tamer Hocama, idaremize, müdürümüze ve desteğini esirgemeyen tüm öğretmenlerime, öğrencilerime çok teşekkür ediyorum.
Hazır.